Evet arkadaşlar, Amine'nin oyun evine geldik şimdi. Amine şimdi oyuncaklarıyla çok güzel oynuyor, değil mi anneciğim? Çok güzel oynuyorsun sen burada. Amine, bebeklerin çok güzelmiş.
Güzel olur.
Çok mu güzel olur bebeklerin? Amine ne yapıyorsun şimdi bakayım?
Burada uçak buldum.
Ne yapıyorsun kızım?
Şimdi
Karpuz mu doğradın sen?
Evet, karpuz doğradım.
Şimdi ne doğruyorsun? Biber mi doğruyorsun şimdi de? Oo, Amine biberini de doğradı. Amine, Barbie'n de burada uyuyor. Uyuyakalmış. Kalksın da bir makyaj yapsın kendisine. Kalk bakalım. Kalk bakalım sen. Bakayım başka hangi oyuncaklarım var. Bak bak bak, burada neler var Amine. Bak bak. Bak bak, burada ne yapıyorsun sen? Burada ne yapıyorsun anneciğim? He he. Çok şey mi yıkıyorsun? Yemek mi yapıyorsun?
Hayır, eller yıkanıyor.
Ellerini mi yıkıyorsun orada?
Evet.
Çok güzelmiş anneciğim bu oyun yeri.
Aa,
Telefon. Ara bakayım. Ara bakayım.
Benim telefonum.
Evet Amine gel bak bak şuraya bak gel Amine. Amine. Bak bebeğini uyutmuşsun burada. Bebeğin burada uyuyor kızım. Bak burada bebeğin uyuyor, gördün mü?
Bu da süpürge.
Evet bak bak, bebeğini koymuşsun buraya, uyuyor.
Aa,
Evet bak. İçinde arabaların da var. Baksana anneciğim, burada oturma yerim var.
Bana yardım eder misin anne?
Tabii ki de yardım ederim kızım. Bak burada da Barbie'ni koymuşsun. Amine. Aşağıda da Barbie'ni koymuşsun. Burada da banyo yapıyor galiba.
Evet,
Bak bak, en aşağıda banyo yapıyor kızım. Gördün mü?
Evet.
Evet anneciğim, bunlar ne?
Anne bunu niye koydun?
Şöyle bir Amine. Amine bak, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi. Gördün mü anneciğim, her renk var.
Bir O öyle değil.
Nasıl bakayım, göster bana.
Kırmızı, mavi, Yeşil.
Göster bakalım hadi.
Bir dakika.
Evet, bakıyorum.
Kırmızı, Mavi, turuncu, mor, mavi ve pembe ve mor.
Evet. Evet. Her renk var. Amine baksana burada neyim var? Amine bak bak, burada neyim var kızım?
Burada küçük bir süpürge var.
Evet bak, küçük süpürgelerin falan var.
Gel ben mutfağa gidiyorum.
Mutfağa mı gidiyorsun? Ne yapacaksın mutfağın da çok dağınıkmış Amine ya.
<laughs>
Çok dağınıkmış kızım mutfağın ya.
Bana ne?
Neden bana ne ya?
<laughs>
Fırına yemek koymak ister misin Amine? Bak bu senin fırının. Bak bak, fırının açılıyor.
Lan Lan bu fırın değil ya.
Gördün mü? Fırın anneciğim o. Fırın fırın.
Sadece bu fırın.
He he. Ama bak meyvelerini kesmişsin burada. Görüyor musun kızım?
Ama anne daha kesmedim ki bak.
Daha kesmedin meyvelerini.
Tamam.
Anne.
Efendim anneciğim.
Şey nerede? Uçak.
Uçağın mı? Ne uçağı kızım ya?
Uçaklar.
Kızım bak bak. Şu oyuncaklarınla hiç oynamıyorsun Amine ya.
Onlarla çocuklarım oynayacak ya.
Çocukların mı oynayacak? Yemek falan yapmak istersen bak burada da tencerem var.
<laughs> Anne ya.
Evet arkadaşlar, Amine'nin oyuncakları böyle işte.